Renderforest.com.
Herkese merhaba çocuklar. Bugün matematik dersinde kenar sayılarına göre şekilleri göreceğiz. Şimdi bir bakalım. Kenar sayılarına göre isimlendirilen şekiller vardır. Bunlara biz çokgen çeşitleri diyoruz. Çokgen çeşitlerimize şimdi bakalım. Bakın dörtgen 4 tane kenarı vardır. Ben kenarlarını size göstereyim. 4 tane kenarı vardır dörtgen. Bu beşgen 5 tane kenarı vardır. Yine kenar sayıları 5. Altıgenin 6 kenarı vardır. Yine kenarlarını gösterelim. 6 tane kenarı vardır. Sekizgenin de 8 tane kenarı vardır. Yine kenarları gösterelim. 8 tane kenarı vardır. Şimdi aşağıdaki etkinliklerimizi birlikte yapalım. 4 kenarı olan çokgenlere dörtgen denir. 4 kenarı olan çokgenlere dörtgen denir. Buna göre aşağıdaki şekillerden dörtgen olanların kutusunu işaretleyelim. Şimdi biz de kenarlarını sayalım. 4 tane olanlara işaretleyelim. Evet, ilk şeklimize bakalım. Bakın 1, 2, 3, 4 tane kenarı var. O zaman dörtgendir. Bunu işaretleyebilirim. İkinci şeklimize bakalım. 1, 2, 3 tane kenarı var. O yüzden dörtgen değil. Bakın buna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kenarı var. Dörtgen değil. 1, 2, 3, 4 tane kenarı var. Dörtgen işaretleyebilirim. Diğer şeklimize bakalım. 1, 2, 3 tane kenarı var. Dörtgen değil. 1, 2, 3, 4 tane kenarı var. Dörtgendir. Bunu işaretleyebilirim. Diğer şeklimize bakalım. Yine kenarlarını sayalım. 1, 2, 3 tane kenarı var. Diğer şeklimize bakalım. 1, 2, 3, 4 tane kenarı var. O zaman bu da dörtgendir. İşaretleyebilirim. Evet. Diğer etkinliğimize bakalım. 5 kenarı olan çokgenlere beşgen denir. Bu sefer 5 kenarı arayacağız. Buna göre aşağıdaki şekillerden beşgen olanların kutusunu işaretleyelim. Yine kenarlarını sayalım çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kenarı var. Beşgen değil. 1, 2, 3, 4 tane kenarı var. Beşgen değil. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 tane kenarı var. O zaman beşgendir. Bunu işaretleyebiliriz.
Diğer şeklimize bakalım. Yine kenarlarını sayalım. Bakın 4 tane kenarı var. Evet, şeklimize bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane kenarı var. Beşgendir, işaretleyebilirim. 1, 2, 3 tane kenarı var. İşaretleyemiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane kenarı var. Beşgendir. Bu kutucuğu işaretleyebiliriz. Diğer şeklimize bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane kenarı var. O zaman bu da beşgendir. Kutucuğumu işaretleyebilirim. Evet çocuklar, dörtgen ve beşgeni gördük. Dörtgenin 4 kenarı var. Beşgenin 5 kenarı var. Evet, diğer etkinliğimizden devam edelim. Şimdi altı kenarı olan <clears throat> çokgenlere altıgen denir. Buna göre aşağıdakilerden altıgene benzeyenlerin kutusunu işaretleyelim. Bu sefer de altı kenar arayacağız. Şöyle renkli kalemle yapayım. Bu sefer gözüksün. Bakalım yine kenarlarını sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kenarı var. O zaman nedir bu çocuklar? Altıgendir. Kutucuğumu işaretleyebilirim. Diğer fotoğrafımıza bakalım. Resmimize 1, 2, 3, 4 tane kenarı var. Evet, altıgen değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kenarı var. Altıgendir. İşaretleyebiliriz. 1, 2, 3, 4. Hayır, bu da altıgen değil. Hemen yine bunun kenarlarını sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kenarı var. Altıgen. O zaman bunu da işaretledim. Evet, son olarak 1, 2, 3, 4, 5 tane kenarı olduğu için altıgen değildir dedik. Evet, şimdi aşağıdaki etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazalım. Sekizgen 8 kenarı olan bir çokgendir. Evet, söylemiştik. Sekizgenin 8 tane kenarı vardır. O zaman nedir bu çocuklar? Doğru. Dikdörtgen aynı zamanda bir dörtgendir. Evet, doğru. Dörtgenlerde 5 kenar vardır demiş. Evet çocuklar, dörtgenlerde kaç kenar var demiştik? 4 kenar var demiştik. O zaman üçüncü sorumuz yanlış. Çokgenler köşe sayılarına göre isimlendirilirler demiş. Evet, ne söylemiştik başında? Beşgen, altıgen, sekizgen, yani köşe sayılarına göre isimlendirilirler. O zaman bu da nedir? Doğrudur. Beşgen şeklinde bir masanın yüzeyinin 5 kenarı vardır. Evet çocuklar, beşgenin 5 tane kenarı vardır. O zaman bu da nedir? Doğrudur. Evet çocuklar, bu etkinliğimizin de sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.